Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım benim? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapalım birlikte. Neyse halimiz çıksın falımız. Hemen burada bir yolumuz var ama biraz daha onun için zaman var. Hemen yakın zamanda değil. Evet bakalım. Bak şimdi. Hemen burada ortada, hemen şu ortada. Şimdi böyle bir değişik bir şeyler çıkmış. Onları ben bir çözeyim sizin için. Dur. Hemen orada kocaman bir balık çıkmış. Bak bir tarafından. Şimdi böyle var ya iki tane birbirine doğru kıvrılmış yunus balığı çıkmış. Size de göstereyim hatta. Bak bir tanesinin burnu, gördün mü kafası? Bu da bir tanesinin kuyruğu. Hani böyle şey var ya sanki böyle bak biri bu tarafa biri bu tarafa. Yani böyle hani yin yang var ya onun gibi. Evet hemen burada bir dizi kalabalık var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi bir telefon görüşmesiyle 6, 7 kişi yola çıkıyorlar, bir yere doğru gidiyorlar. Uzak bir yere doğru gidiyorlar. Şuradaki iki keçiyi gördün mü? Bak ikisi de iki ayağının üstüne kalkmış. Sanki birbirlerine toz vuracaklar gibi. Hemen burada şurada bir bak şu sanki bir balık, kocaman bir balık ama böyle bir kalkan balığı gibi. Burada da bir şey deniz kabuğu çıkmış. Bak yakın zaman şimdi birisiyle çok inatlaşıyorsun. Belki bu hane içinde biri olabilir. Aranızda acayip böyle bir inatlaşma var. Şimdi bu insanla inatlaşmaktan da aslında bıkmışsın ama onunla inatlaşmak da seni gerçekten <laughs> zinde tutuyor yani. Hani böyle sanki tek çaban, tek böyle hayat gaylen onunla uğraşmak gibi. Neyse acaba bu? Bak burada 5 ve 4, 1 54 rakamı var. 5 ve 4 rakamı. Evet böyle bir kalabalık telefon görüşmeleriyle peş peşe telefon görüşmeleri ve bir yola doğru gidiliyor. Biraz gözyaşları çıkmış ama temizde, aydınlıkta onlar. Hemen burada bak şurada bir kişi var. Şurada biri daha var, bakar mısın? Buradaki kişi sanki bu arkadaki birazcık fesat biri gibi. Bak büyük yüzlü bir erkek bu. Burada bir bayan var. Bu ikisi arasında bir yüzleşme yaşanıyor. Fakat bu yüzleşme neyse bu yüzleşmenin içinde başka kişiler de var. Burada da bunlar da bunların arkadaşları sanki. Bak böyle bir küslük gibi, bir ayrılık gibi bir durum olmuş burada. Bunların arkadaşları bunları bir araya getirmişler. Fakat bu bir araya getir, bu işte bu iki inatçı olabilir. Şimdi bunları bir araya getirmişler ama biraz da pişman olacaklar. Çünkü var ya böyle her şey ortalara dökülecek. Gizli, saklı, hani böyle özel hiçbir şey kalmayacak. Her şeyi ortaya döküverecek bunlar. Ben bunları birleştirmeye çalışanlar utanacak yani <laughs> o kadar söyleyeyim. Şurada da bak görüyor musun burada? Şurada da üçü bir araya gelmişler. Bunların bu ikisi hakkında konuşma yapıyorlar. Ya o neydi öyle falan gibi.
Burada bir kapı açılmış aydınlık. Burada birisi yatmış, ayaklarını da uzatmış. Bu ya genç bir delikanlı ya da genç bir kız. Bu sizin evladınız olabilir. Yani bu kadar sıkıntının, derdin, kederin arasında ayaklarını uzatmış böyle keyif yapıyor. Hiçbir şey umurunda değil gibi. Gençler öyle değil mi? Hemen burada bir 3 rakamı var. 3 vakte kadar, 3 ay olabilir, biraz uzun zaman. 3 vakte kadar bir yıldız parlaması, bir yükselme, bir bebek haberi. Bakar mısın? Bak şimdi böyle bebek elini ağzına götürmüş, parmağını emiyor gibi. Çok müjdeli, çok sevineceğim bir bebek haberi. İstiyorsun herhalde, çok da mutlu olacaksın. Yine aydınlık temiz kapılar açılıyor önünde. Burada iri yarı birisi çıkmış. Bak çok şişman bir bayan. Burada başka biri var. Bu ikisi anne kız gibi. Bu şişmanla bu yaşlı olan ikisi var ya, bak birisini ortaya almışlar. Ya önce bundan, sonra bundakinden, sonra da buradakinden. Bunlar belki de gelinler. Bu anne kız oturmuşlar, gelinlerle ilgili konuşuyorlar. Oradan onları yerden yere vuruyorlar, yerden yere vuruyorlar. Burada kocaman sanki bir ejderha gibi kocaman bir kuş, kuş diyorum ya, kocaman bir ejderha çıkmış. Bazı konularda çok güzel güçleneceğin dönemlere giriyorsun. Şu anne kız senin hayatında olan birileri ama hiç de önemsemiyorsun onları. Onları biraz geride bırakmışsın. Artık bazı insanlarla görüşmek, hatta konuşmak bile istemiyorsun. Artık var ya, başka insanlar için ne enerjini harcamak, ne onlar hakkında konuşmak, ne onlarla ilgili yorum bile yapmak istemiyorsun. Zaten böyle yorumlar yaptıkça sinirleniyorsun yani. İki tane aydınlığın var. Şurada bir grup kalabalığın içine gireceksin. Bak burada var ya, biraz telaşlı insanlar var. Bir yerlerden bir yerlere koşturuyorlar sanki. Biraz koşturmacaları var. Bu bir hastane olabilir burası. Çünkü bayağı kalabalık bir yer. Belki böyle eğer hasta olan bir yakının varsa onunla ilgili bazı durumlar olabilir. Evet. Bir sürü müjdeli haberlerim var. Peş peşe gelecek haberler, aydınlık aydınlık kapılarım var. Ama haberlerin de güzel yani. Güzel, temiz haberler. Şimdi aranın bozuk olduğu bir aşk, bakar mısın? Aşk, böyle bir kalp, gönül işiyle ilgili bir durumun varsa barışıyorsunuz. Hatta <laughs> evleniyorsunuz bile. Bakar mısın bak, gelinlik giymişsin. Burada damat var, burada kalp var. Ayrıldım bitti derken evlilikte sonuçlanabilir. Öyle bir durum çıkmış. Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. Biraz laflar, sözler var. Etrafta bir sürü dedikoducu insanlar var. Ondan beslenen insanlar var. Nazarlara, gözlere gelme. Dikkatli ol, okumalarını yap. Kendini koruma altına al. Sabah uyandığın zaman, gece yatarken, sabah uyandığın zaman da yap bence. Sabah uyandığın zaman 7 Ayetel Kürsi ile kendini korumaya al. Bak ne yapacaksın biliyor musun? Okuyacaksın.
Önce sağ tarafını üfleyecek. Şimdi bir kere okudun ya sağa üfle. Bir kere okudun sola üfle. Öne üfle, arkaya, yukarı, aşağı. Bir tane de içine çek. Böyle bir koruma çemberi. Kendine bir koruma çemberi yapıyorsun bu şekilde. Ve o gün içinde sana emin ol ki hiçbir zarar gelmeyecektir. Kendine bu şekilde koruma çemberi yap. Yatarken de yapman çok faydalı. Yatarken de yapabilirsin. Çok faydasını göreceksin. Kocaman tostombul bir kuş. Müjdeli müjdeli haberler. Evet, kendini laftan sözden önemli olan niyet. Niyetini etmeyi unutma. Bütün kötülüklerden kendimi korumaya alıyorum diye niyet et. Evet, duydunuz. Yollar. <laughs> İki tane temiz yola gideceksin. Aydınlık temiz yolların var. Ani bir gündem değişikliği olabilir hayatında. Müjdeli haberlerin peş peşe gelecek. Laflar, sözler var. Biraz da gözler var ama hiç de önemseme. Hadi bakalım şimdi pandülle soru cevaplarımızı yapalım. Canlarım benim. Duydunuz, benimkiler gene kudurmaya başladılar. Hadi bakalım. Hemen bir an önce iyice kudurmadan bunlar yapıverelim. Görünüyor mu her yeri? Haydi bakalım. Aldık pandülümüzü elimize. Heh. Aman. Evet, hadi bakalım. Şimdi Seher Çetin demiş ki annemle babam hasta. Seher Hanım'ın annesiyle babası iyileşecekler mi? Evet, iyileşecekler inşallah. Hasan Türker demiş ki Özkan'ın hayatında biri var mı? Hayır. Özkan'la Şerife konuşuyorlar mı? Hayır. Benimle küs, acaba benimle konuşacak mı? Evet. Beni arayacak mı demiş. Evet. Bana naz mı yapıyor demiş. Evet, size naz yapıyor. Muteber gibi demiş ki aklımdaki kişi Afganistan'da, bana karşı sevgisinde soğukluk var mı? Dur. Şuradan bacağım yandı, dur. Aklımdaki kişi muteber gibi. Aklımdaki kişi Afganistan'da, bana karşı sevgisinde soğukluk var mı demiş. Hayır, yok. Çalışıyor mu? Peki Afganistan'da çalışıyor mu? Hayır dedi. Türkiye'ye gelecek mi yanıma? Demiş. Evet. Peki ne zaman gelecek? Peki ne zaman gelecek demiş. Vallahi direkt Şubat'ı gösteriyor, gördün mü? Hadi inşallah bakalım. Evet. Peki ben sıkıntımı atlatabilecek miyim demiş. Evet, atlatabileceksiniz. Peki ne zaman? Ne zaman sıkıntısından kurtulacak? O da Şubat Mart. Hep Şubat Mart, hep Şubat Mart.
Samira <clears throat> Azizova demiş ki Füsun Hanım'dan gelen miras yani parayı alabilecek miyiz? Peki bu 2024'te mi alacaklar? Evet. Peki hangi ayda alacaklar? Mart, Nisan, Mayıs bu 3 ayda. Demiş ki ben Erzurumlu, miras olayımız var. Miras olayı bu 2024'te çözülecek mi? Hayır. 2025'te çözülecek mi? 2025'e kadar çözülmeyecek sizin miras olayı. Kardeşler arasında husumet var. Evimi başka bir memlekete götürmek hayırlı olacak mı? Evet. Ne zaman? Nasıl ne zaman? İki oğlum da bekar, evlenecekler mi? Evet. Küçük oğlum cezaevinden çıkacak mı? Evet. Peki bu 2024'te mi çıkacak? Evet. Peki hangi ayda çıkacak? Mart, Nisan demiş. Oğullarımın işleri olacak mı demiş. Evet olacak. Büyük kızım rahata kavuşacak mı? Evet. Evimizi başka memlekete götürünce pişman olacak mıyız? Hayır, pişman olmayacaksınız. Rahat edecek miyiz demiş. Evet, rahat edeceksiniz. Tabii ki bir husumet varsa değil mi? Neden rahat etmeyeceksiniz? Nursel Bayram demiş ki oğlum alkol alıyor, kurtulacak mı? Peki bu 2024'te mi? Peki hangi ayda? Nursel Hanım'ın oğlu hangi ayda kurtulacak içkiden, alkolden? Ocak, Şubat gibi diyor. Alice Yulbe Ali Osman. Ben ehliyetimi alacağım mı demiş. Evet alacaksın. Elnare Hasanova demiş ki Eltim'in abisinin karısı. Ne demiş? Samire kötü hastalığa yakalanmış, o hastalıktan kurtulacak mı? Eyvah. Samire Hanım kötü hastalığa yakalanmış, o hastalıktan kurtulacak mı? Ha. Siz gene de şey yapmayın. Gene de çok da güvenmemek lazım. Yani gene de tedavilerini olsunlar. İnşallah Rabbimin izniyle kurtulurlar. Sevaler Kılıç demiş ki annemlere ev alacak mıyız? Evet. Peki bu ay mı alınacak bu ev? Evet dedi. Kardeşim cezaevinden çıkacak mı? Evet. Satılacak evi ne zaman satılacak? 2024'te satılacak mı? Peki bu ev hangi ayda satılacak? Aa, Ocak Şubat gibi diyor. Demiş ki sınavlarımı verebilecek miyim? Peki usta öğretmen seçilecek miyim demiş. Evet. Arayacaklar mı demiş. Evet. Ahmet'le Hatice barışacaklar mı? Barışacaklar. Ahmet Salihli'ye taşınacak mı? Evet taşınacak. Eşyalarımı alıp getirecek mi? Evet. Peki bu 2024'te mi? Evet. Peki hangi ayda?
Ocak, Şubat gibi bu önümüzdeki aylarda. Gülfidan demiş ki <laughs> tapularımı kaybettim, bulabilecek miyim? Evet, bulacaksınız. Peki demiş ki tapular evde mi? Evet evde. Biri mi çaldı? Hayır, çalmadı. Tapular evde. Bulacaksınız. Şehriban Mutlu demiş ki evimize haciz gelecek mi? Şehriban alımların evine haciz gelecek mi? Hayır. Mirem Salimova, mahkememiz var, olumlu mu? Evet, mahkemeniz olumlu. Şemsi Kunçkuoğlu, aklımdaki kişi beni seviyor mu? Evet. Tekrar bana dönecek mi? Evet. Peki bana mesaj atacak mı demiş. Evet. Atacak. Hayice Taşbaş, benim hakkıma giren için ilahi adalet var mı? Herkes için ilahi adalet var. Hiç öyle rahat rahat gezmesinler. Eninde sonunda bulacaklar belalarını. Oğlum Koray evlenecek mi demiş. Evet. Sunita Mustafa, Sunita ile Murat barışma var mı? Evet var. Bu yıl borçlarımdan kurtulacak mıyım? Evet. Peki hangi ay? Hangi ay kurtulacak borçlarından? Yaz ayları gibi diyor arkadaşım. Yaz ayları gibi inşallah kurtulacaksınız borçlarınızdan. Evet. Hadi bakalım, pandülle bakımımızı yaptık. Şu muhteşem kartlarımızdan. <laughs> Şu muhteşem kartlarımızdan çekeyim mi sizin için? Hadi bakalım. Sezgiler, rüyalarına ve sezgilerine güven diyor. Son ve bitiş. Bazı şeyler için son ve bitişler var. Ve tutkularının peşinden git diyor. Bazı durumlarda son ve bitişler olabilir ama tutkularının peşinden git. Diyor ki tutkularının peşinden gidersen mutlu olacaksın. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.